Geldi.
İçeri girdi.
İçeri girdi.
Kapat.
Buralar dolaşmış mı?
Geldi.
Allahu Ekber.
34 yıllık Diyanet Cami görevlisiyim.
Neler oldu anlatır mısınız?
Ya bir anda yatsı namazını kıldığımızda namazı sonunda dua ederken bir anda davetsiz bir misafir kapıdan içeri girdi. Bayağı hepimiz cemaat olarak irkildik. Bayağı tedirgin olduk, korktuk. Herkes ayağa kalktı. Ama benim en çok korkum müezzinlik yapan yeni yavrularımız vardı bu yaz sezonu başlama aşamasında. Talebemiz o bile irkildi, bayağı korktu. Ama iki kardeşti. Birisi seviyormuş ama öbürküsü korktuğu için babası da vardı yanında. Görevlimiz de arkadaşımız da. Ama cemaatimiz de bayağı irkildi yani görüntülerde de görüldüğü gibi. Yani bu köpekleri sahip olmak güzel bir şey ama sahipliğini sürekli yapmak, sokağa salıverip böyle ipsiz sapsız dolaştırmak ne olur? Bazı hani onların köpek sevme hakkı kadar köpekten korkma hakkı olanlar da var yani. Her iki dengeyi iyi bulabilirsek çok güzel olacak. Yani birlik, beraberliğin, böyle kardeşliğin güzel olması güzelliği devam ettirecektir inşallah.